Motosikletli saldırganlar tekel bayine patlayıcı attı. İçeriden fırlayan iş yeri sahibi de silahlıydı. O da motosikletin arkasından peş peşe tetiğe bastı. Her şey güvenlik kamerasına yansıdı.
Çok yüksek bir ses, patlama sesi duyuldu.
Motosikletle geldiler, husumetli oldukları markete el yapımı patlayıcı attılar.
İçeride biz panik korku yaşadık.
Marketten çıkan kişi ise onları silahla kovaladı. Olay dün İstanbul Kağıthane'de saat on beş sıralarında yaşandı.
Motosikletli şüpheliler marketin önüne gelip bir an duraksadılar. Arkada oturan şüpheli yanındaki patlayıcı maddeyi marketin önüne attı ve ikili daha sonra hızla olay yerinden uzaklaştı.
Saniyeler sonra da şiddetli bir patlama yaşandı.
Patlama şiddetliydi, dumanlar falan yükseldi.
Marketten çıkan bir kişi ise silahını çekti. Havaya ateş açarak motosikletlerin peşine düştü.
Patlama sesini duyan polis ekipleri hızla marketin önüne geldi ve havaya ateş açan o kişiyi gözaltına aldı. Motosikletli saldırganların yakalanması için ise çalışma başlatıldı.
E, belli bir saatten sonra içki satışı yasal olarak yasak, yasak olduğu için şahıslar içki talep ediyor. E, mekan sahipleri de vermeyince bu tür şeylerle karşılaşıyorlar maalesef.
Polis bu iddianın doğruluğunu araştırıyor.